Merhaba arkadaşlar, bugün Galatasaray Ankaragücü maçındayız. Liderlik için çok önemli bir maç. Keza haftaya derbi var ve biz moralimizi topladık iki bir Antalya karşısında.
Evet.
Galatasaray'ın da Ankaragücü'nde moralini toplaması için önemli bir maç. Ki ben Galatasaray'ın açık ara bu maçın favorisi olduğunu düşünüyorum. Yeneceğini de düşünüyorum. Farklı olabilir. üç sıfır gibi bir skor var aklımda. Senin?
Vallahi benim de o civarlarda. Oğlum çok sesi var ya.
Yangının kokusunu alın. Karaburun yanında mı?
<clears throat> Vallahi benim de kafamda o skorlar var. Galatasaray'ın yani Ankaragücü'nün Galatasaray'a gücünü yeteceğini düşünmüyorum. Hele ki iç sahada. Galatasaray çok farklı galibiyet alacağını düşünüyorum. Yalnız Torreira'nın babaannesi ölmüş. Buradan başsağlığı dileyelim.
Sıfır faizli nakit avansa ulaşmak çok kolay.
Torreira'nın babaannesi vefat etmiş arkadaşlar.
Bir telefona bakar.
O yüzden kadroda yok sanırım.
Mesela Zeynep bir telefona bakar.
Karşı tarafta Tolgay, Tolga Ciğerci yok.
Hangi krediden en avantajlı bankayı bulur? Faizsiz taksitli nakit avans fırsatlarından anında yararlanır.
Ee, Ankaragücü'nde zaten yani Süper Lig'de daha yeni çıkmış bir takım. O yüzden de ama Galatasaray gibi yani arenada hele derbi öncesinde Galatasaray'ın puan kaybı yapacağını düşünmüyorum. Bu maç farka doğru gidebileceğini düşünüyorum.
Ben de.
O zaman ne diyoruz?
O zaman Galatasaray Ankaragücü maçındayız.
Maçtayız arkadaşlar. İyi seyirler. Oy! Oo! Oo!
Oo!
Gol!
Gol.
Offside'dir ya, offside. Offside. Offside mi?
Oo.
Oo! Oğlum adam rövaşata attı la.
Oğlum çok değişik goldü lan.
Oğlum ben offside falan zannettim ha.
Ben gol girmedi zannettim sandım.
Ben ben her şeyi zannettim.
<laughs>
Rövaşata attı lan.
Taylan mı attı?
Taylan mı attı?
Aynen.
Taylan attı ha.
Nasıl attı lan o?
Bakayım. Var mı offside? Ay, offside da yok.
Yo, çok geride.
Oo.
Ne olmuş oğlum öyle? İki kere çarpmış.
Taylan vallahi enteresan bir vuruşla. Bir de yani normal rövaşatayı gol de ya rövaşatayı şeyle yaparsın yani.
Ha gol gol gol. Panenka rövaşata.
<laughs> Hayır, rövaşatayı sağ tarafa doğru atacak benim sola gitti yani, anladın mı?
Adam Panenka rövaşata attı lan.
Müthiş bir gol attı.
<laughs>
Vallahi erken bir gol. Müthiş bir gol attı. Bir de Taylan eski takımına karşı attı. Eski takımı değil, kiralık yani.
Kiralık. Seneye yine Galatasaray'da.
Galatasaray attı vallahi. Güzel goller vallahi güzel.
Çok güzel goldü.
Eyvah! Oo çok kötü oldu Muslera.
Oo.
Sakatlandı Muslera. Sağlık görevlilerini oyun alanına çağırdı.
Muslera aman aman ya. Seveyim ben bu çocuğu zaten.
Zorbay Küçük.
O Muslera'yı sevmeyen mi var?
Yoktu oğlum, çok kötü vurdu ya suratına. Aşırı kötü vurdu. İyi Allah'tan bir şey yok.
Bir anda bomboş kaldı Ali Sowe. Şimdi yaptı ortasını Rashica.
Gol.
Uuu. Güzel. Barış Alper mi?
Güzel güzel. Galiba.
Galatasaray beraberlik
Bakayım.
Niye gözüküyor mu?
golünü buluyor.
Barış göstermiyor ki.
Çok güzel orta Barış.
Barış Alper.
Yılmaz.
Son zamanların formda oyuncusu.
Yine boş geçmiyor Barış Alper.
Evet.
Şöyle söyleyeyim sana, müthiş bir orta kesti ya.
Çok güzeldi.
Savunma arkasına İsak'la kendisini boşa çıkardı.
Oğlum aşırı güzel orta kesmedi mi ya? Kim o? Rashica mı?
Rashica'nın ortasında kafayı vurdu.
Aynen.
Top onlarla buluştu.
Şu ortanın güzelliğine bak ha.
Tam kafasına gitmiş. Hareket etmesine bile gerek yokmuş ki zaten.
İki oyuncu arasında kafayı vuruyor.
Tam kafasına gitmiş böyle.
Evet.
Güzel de vurmuş ortayı. Nasıl çevirmiş görüyor musun?
Kafayı da güzel çevirmiş.
Kaleci Bahadır'ı böyle mağlup ediyor Barış Alper.
Oo bak aynen. Kafayı da çok güzel çevirmiş. Orta da müthiş.
Evet.
Barış Alper'e Napoli mi söylediydi? Neydi?
Bu sezon
Ne?
Napoli yani izlemeye gelmiş.
ikinci kez ligde on
Yok.
Bilmiyorum da ben şeyi hatırlıyorum.
birde sahaya çıktı.
Fatih Terim işte şey Fatih Terim almıştı çocuğu.
Üçüncü golünü attı Barış Alper.
Barış Alper Yılmaz.
Değil mi?
O oynatıyordu hatta kanatta falan. Oradan biliyorum. Oradan beri yükselişte zaten.
Mujakic sağ doldurdu içeriye, Abdülkerim dışarıya.
Gol. Oy.
Çok kötü vurdu lan.
Bomboş kaldı.
Offside de yoktu. Abdülkerim atamadı ha.
Abdülkerim Bardakçı kaleyi bulamıyor. İkinci gole çok yaklaştı Galatasaray. Ceza sahası içi
Penaltı.
Evet.
Mertens yerde kalıyor.
Vermedi.
Karşılaşmanın hakemi köşe vuruşu dedi.
Dinleyeceğim diyecek.
Okan Buruk ve Galatasaraylı oyuncular itirazda bulunuyor.
Offside yok.
İşte pozisyon.
Anlayamadım.
Bekleyin dedi Zorbay Küçük.
Ayaklara takılmış gibi.
Vallahi bilmiyorum. Görmedim daha yakın. Yok bir şey gibi duruyor.
Mertens Gomis'i düşündü.
Oy!
Gomis topla buluştu. Ceza sahasında Gomis. Bafetimbi Gomis.
Oo!
Gomis.
Oo güzel. Abi çok güzel döndü ya. Bu, bu adam bu adam yapıyor bunu ya.
Çok güzel. Mertens'in pas da çok güzeldi ama.
Ya bu adam oğlum şu dön dönüş
otuz sekiz yaşında bu adam.
ya adam dönüşü gördün mü?
Dakikada öne geçiyor Galatasaray.
Gördüm.
Topla buluştu. Topu sakladı. Döndü, vurdu, golünü attı.
Çok güzeldi.
Aleyna Tilki çalıyor orada.
Gomis buradaki son maçta iki gol atmıştı. Bu maçı da boş geçmedi.
Bakalım. Oğlum kim o? Mertens mi?
Aha.
Harika bir pas.
Harika. O bak bak. Şu dönüşü gördün mü?
Bafetimbi Gomis'e Mertens'ten.
İşte forvet dönüşü işte.
Gomis, kaleci Bahadır, direkt
Bak.
Fiziğini de koymuş tık tık.
ve topu ağlarla buluştu. Ortası gelişine vuruyor.
Oo.
Oy!
Muslera atak sürecek.
Oo.
Çevirdi Berkan.
Muslera.
Muslera çok güzel kurtardı.
Abi şöyle bir kalecin olursa Fener'in de, bak Fener'in de
Zaten
Tebrikleri kabul ediyor Fernando Muslera.
zamanında hep Muslera ile şey yapıyorduk. Bak Muslera Galatasaray var ya en kötü var ya beş şampiyonu kazandırmıştır.
Çok iyi uzandı Muslera.
kazandırdı bu arada.
Abi böyle bir kalecin olacak işte ya.
Karşısında Rashica onun ortası. Mertens'in kontrolü. Mertens yerden çıkardı.
Tık.
Gol mü? Ne oldu?
Berkan top dışarı çıktı.
Aa.
Atamadı yazdı zannettim.
Berkan kurtarıyor Galatasaray.
Aa, ben de yazdı sandım.
İlk yarı bitti.
İlk yarı bitti.
Galatasaray iki, Ankaragücü bir. İlk yarı sonucu.
iki bir Galatasaray arkadaşlar çevirdi maçı. Zaten beklediğimiz gibiydi ama Gomis'in muhteşem golü, Taylan'ın da jenetlik golü.
Maçın başında öne geçmişti Ankaragücü.
Ee, iki tane gol güzeldi.
yedinci dakika Taylan.
Aslında Barış Alper'in kafa golü de, yani bütün goller güzeldi.
on altıda Barış Alper Yılmaz skora denge getirdi.
Bakalım ikinci yarı ne olacak? Ben ikinci yarının da gollü geçeceğini düşünüyorum.
otuz Bafetimbi Gomis.
Zevkli bir maç. Seyir zevki yüksek. İkinci yarıda görüşmek üzere.
Yine golünü attı Gomis. Süper Lig'de Melkui.
Arkadaşlar ikinci yarıdayız. Galatasaray hala iki bir önde.
Hemen arkasında Berkan.
İlk yarıda iki bir önde kapatmıştı.
Karafao.
Ya ikinci yarıda da ben gol bekliyorum şahsen.
Ben de, evet, ben de bekliyorum.
Minimum bir iki.
Bakalım maç seyir zevki nasıl olacak? Hep birlikte arkadaşlar maçtayız.
Etkili geldi Ankaragücü. Emre çok iyi sıyrıldı. Savunma arkasına bu pas
Offside'da var gibiymiş ama.
Galiba.
Hacı ise onun şutunda top dışarıda.
Çok basit gol kaybı.
Savunmadan çıkmakta zorlandı Galatasaray.
Yani ilk ikinci yarıya çok kötü başladı Galatasaray.
Çok basit.
Top Ankaragücü'nde.
Yani niye böyle oynuyor onu da anlamadım.
Paslar biraz sıkıntı gibi.
Oo!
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 Emre Kılınç
Emre Kılınç bomboş kaleye kaçırdı.
vurdu, top dışarı çıktı.
Attı zannettim ben.
Ben tık dedim ya orada. Aha gol dedim.
İnanılmaz bir pozisyon.
Yüzde yüzlük kaçırdı. Ama offside yok.
Gücü.
Yok yok.
Alisson.
Oğlum yüzde yüzlük kaçırdı. Yüzde yüz.
Melkü'yü
Bomboş şuna bak. Bomboş topu.
Emre topu dışarı yolladı. Öne geçirmişti.
Bir tane hiç yok yani. İsmini unuttum.
Kerem.
Akrobatik bir
Hayır.
Rashica.
vuruşla golünü atmıştı.
Ulaşsa değil diğeri.
Mertens.
Değil.
Kim abi?
Sen bile unutmuşsun.
Kim lan?
Sarı kartlı ya.
Mixio.
Misyo he. Yok var mı?
<laughs>
Bak sen de unutmuşsun.
Geliyor Yunus çalım denedi Lamine Diack.
Abi çok kötü kullanıyorlar ya. Son atakları Galatasaray vallahi çok kötü kullanıyor.
Artı ikideyiz Marlon.
Şu an maçı üç dörde getirdiydi yani.
Yani.
Sağda Oğuz var. Oğuz derin pas Emre'ye. Emre çevirmek istedi Berkan. Son düdüğü çaldı.
Ya farka gidebilecek maç ikide kaldı.
Tabii canım yani farka gidebilecek maç ikide kaldı. Yani son anları zaten Galatasaray ikinci yarıda hiç yoktu.
Galatasaray'da
Ee, son dakikalarda çok güzel pozisyonlar yakaladı, değerlendiremedi.
Ankara Gücü'nü son noktada iki bir mağlup ediyor.
Uzatmayı da ben artı beş olarak çok az bir şey gözüküyor. Yani az ki uzatmanın artı beşin üzerine yine şey oldu.
Sevgili seyirciler, Galatasaray
Yine çok az oynattı.
Yani.
Sadece onda bir de Okan Buruk'un değişikliklerinde çok sıkıntı olduğunu düşünüyorum. Okan Buruk çok geç hamleler yaptı.
Kupası arası sonrası
Galatasaray da derbiye puan kayıpsız geldi.
üçüncü maç.
Bakalım artık derbide neler olacak.
Yine skor iki bir.
Fenerbahçe Galatasaray derbisinde görüşmek üzere.
Sporu, Sivasspor'u bugün de Ankaragücü'nü aynı skorla.
Kendinize iyi bakın.